Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve vaffikna ilel hakki ve ila tariqin müstakim. Bi bereketi hatmil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Wa'fu anna ya kerim, wa'fu anna ya rahim, واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. İlahi ya Rabbi, İlahi ya Rabbi, İlahi ya Rabbi, af ve mağfiretin umarak evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluş olan şu Ramazan-ı Şerif ayında Kur'an-ı Kerim'in inmeye başladığı şu mübarek Kadir Gecesi'nde huzuruna geldik ya Rabbi. Ellerimizi açtık ya Rabbi. Okunmuş olan hatmi şerifleri, sayısız Kur'an tilavetlerini ve diğer sure-i celileleri yapmış olduğumuz zikrullahı dergâh-ı izzetinde kabul eyle ya Rabbi. Hasıl olan ecir ve sevabı evvelen bizzat hulasa-i mevcudat, başlarımızın tacı, gönüllerimizin ilacı, iki cihan güneşi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek, mudahhar, mücella ruhu tayyibelerine hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Şefaatlerine cümlemizi nail eyle ya Rabbi. Peygamberimizin âlinin, ashabının, ezvacının, ehli beytinin, hulefâ-i raşidinin, sahabenin, Rıdvanullahi Teala aleyhim ecma'in hazaratlarının ervahına hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi. İlk insan ve ilk peygamber Hazreti Adem Safiyullah'tan son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e varıncaya kadar gelip geçen bütün peygamberan-ı izam ve Resul-i Kiram efendilerimizin ervahına hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, dini mübin İslam'a hizmet eden, Kur'an'ı elden ele, dilden dile, gönülden gönüle ulaştıran ve ahirete irtihal eden bütün ehli imanın ruhlarına hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, ezanı için, bayrağı için, mukaddesatı için, vatanı için şehit düşen aziz şehitlerimizin ruhlarına hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi.
Bu uğurda gazi olan aziz gazilerimizin amel defterlerine hediye eyledik, ikram eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, af ve mağfiretini umarak şu mübarek gecede huzuruna geldik. İlahi ya Rabbi, şu cami-i şerife gelen, gelmeyi arzu edip de gelemeyen, camimizde bulunan hanım kardeşlerimiz, beyefendi kardeşlerimiz, yavrularımız sana elimizi açtık ya Rab. Şu mübarek Kadir Gecesi'nin hürmetine bizlere affeyle ya Rabbi. Bizlere mağfiret eyle ya Rabbi. Bizlere merhamet eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, şu gece buradan günahlarımız affolunmuş bir şekilde kalkmayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, biz burada sıcacık mekanda ibadetlerimizi yaptık. Ya Rab, Kur'an-ı Azimuşşan'ın hürmetine, okunmuş olan sayısız hatm-ı şeriflerin ve diğer sure-i celilelerin hürmetine ya Rab, Gazze'deki, Filistin'deki, Myanmar'daki, Doğu Türkistan'daki muhtelif bölgelerde zulüm altında kalan kardeşlerimize imdad eyle ya Rabbi. Şu mübarek gece hürmetine imdad eyle ya Rabbi. İmdad eyle ya Rabbi. Onlara zulmeden zalim Siyonistleri Kahhar ismi şerifin hürmetine kahru perişan eyle ya Rabbi. Kahru perişan eyle ya Rabbi. Kahru perişan eyle ya Rabbi. O katil Siyonistleri yerle yeksan eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, o sabiler arasında gözü yaşlılar var. İlahi ya Rabbi, annelerin gözü yaşlı, babaların gözü yaşlı, iftar sofralarında dahi oturamıyorlar ya Rabbi. Bizler sana nasıl geleceğiz? Nasıl yüzümüzün akıyla senin huzuruna çıkacağız ya Rab? Ancak elimizden sana yalvarmak ve dua etmek geliyor ya Rabbi. Huzurunda bulunmuş olduğumuz Kabe'mizin örtüsü, Ravza-i Şerifimizin örtüsü, Efendimizin kutsal emanetleri hürmetine sana yalvarıyoruz. O katil Siyonistleri yerle yeksan eyle ya Rabbi. Müslüman kardeşlerimize imdad eyle ya Rabbi. Müslüman kardeşlerimize imdad eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bütün mazlumların umudu olan, şu mazlumların, bu ümmetin sancaktarı olan aziz Türkiye'mizi her daim mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi. Askerimizi, polisimizi her daim mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, devletimizi, milletimizi muhafaza eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, amin diye şu sadaları İslam'a sancaktar eyle ya Rabbi. Bizleri ve nesillerimizi kafirin karşısında duran birer musaffer eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bizleri ve nesillerimizi mazlumların ahını alan, o katil Siyonistlere karşı dimdik duran mücahitlerden eyle ya Rabbi.
İlahi ya Rabbi, bu uğurda bizlere ve nesillerimize şehadet nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, sana yalvarıyoruz. Bu gece inmiş olan Kur'an-ı Azimüşşan'ın hürmetine yalvarıyoruz. İlahi ya Rabbi, ismini sayamadığımız ismi azamınla yalvarıyoruz ya Rabbi, dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, İlahi ya Rabbi, şu mübarek camide bulunan, ellerini semaya, gönüllerini sana açan bu kardeşlerimizin her ne sıkıntıları var ise sıkıntılarını def-u ref eyle ya Rabbi. Gönüllerinde ne muratları var ise muratlarını ihsan eyle ya Rabbi. Hasta kardeşlerimize şifalar ihsan eyle. Dertli kardeşlerimize devalar ihsan eyle. Borçlu kardeşlerimize borçlarını edalar ihsan eyle. Evli bekar kardeşlerimize hayırlı evlilikler nasip eyle. Evli kardeşlerimize hayırlı evlatlar nasip eyle. Evlatlarımızı Kur'an'a ve sünnete hadim eyle. Bu ümmete hizmetkar eyle. Ezanı için, bayrağı için hiç gözünü kırpmadan şehadet nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, şu cami-i şeriflerin yapımında, korunmasında maddi manevi emek veren, hizmet eden hademe-i hayratın cümle geçmişlerin ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bugün camimizde misafir ettiğimiz, başta Kabe'mizin örtüsü olmak üzere, sakalı şerifler olmak üzere, saçı şerifler olmak üzere, bu emanetleri bugün ziyarete açmaya vesile olan kardeşlerimizin cümle geçmişlerinin ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Bu kutsal emanetlerin zamanımıza kadar gelmesine vesile olanların da ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Hayatta olanların amel defterlerine ikram eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, şu kabristanda medfun bulunan bütün ehli imanın ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, kabirlerinde azap gören kardeşlerimiz var ise şu mübarek gece hürmetine azaplarını üzerlerinden kaldır ya Rabbi. Kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle ya Rabbi. Cehennem çukuru olmaktan muhafaza eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bizlere de dünya hayatında salih ameller nasip eyle. Kur'an ve sünnet üzere istikamet nasip eyle. Razı olduğun kullar arasına dahil eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, şehrimizin manevi sultanlarının ruhlarına, huzurunda bulunduğumuz Abdülvahap Gazi Hazretleri'nin ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, amin diyen aziz cemaatimizin ana baba evlat, akrabayı talukatlarının ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, hatmi şerifler okuyan kardeşlerimizin, cami giriş ve çıkışında su ikramında bulunan ve diğer ikramlarda bulunan kardeşlerimizin cümle geçmişlerin ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi.
İlahi ya Rabbi, dahili ve harici her türlü fitneden, fesattan, musibetten önce gönüllerimizi, sonra yuvalarımızı, sonra memleketimizi, sonra devletimizi muhafaza eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, dualarımızı kabul eyle, amellerimizi makbul eyle, bizleri kendine layık kul eyle, Habibine layık ümmet eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, şu amin diyen cemaatimize en kısa sürede Ravza-i Mutahhara'da Resul-i Zişan Efendimiz'i ziyaret etmeyi nasip eyle ya Rabbi. Kabe'ni ziyaret etmeyi nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bizleri burada senin aşkın, Resulullah Efendimizin aşkı buluşturdu. Ya Rabbi, mahşer günü de buluşmayı nasip eyle ya Rabbi. Efendimizin liva-ı hamd sancağı altında toplanmayı nasip eyle ya Rabbi. Havz-ı Kevser'inden kana kana içmeyi nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Efendimiz hayır namına senden ne istemişse biz de istiyoruz. Bizlere lütfeyle ya Rabbi. Şer namına neyden sana sığınmışsa biz de sana sığınıyoruz. Muhafaza eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, dualarımızın kabulü için, amellerimizin makbulü için, cümle geçmişlerimizin ruhları için, hasaten Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ruhu tayyibeleri için, bilhassa Allah rızası için El Fatiha.